Merhabalar.
Merhaba, привет.
Привет, здравствуйте.
Я хочу вам помочь?
Да, biraz Türkçe biliyorum abi.
Ne güzel, bitte.
Abi şey soracağım. Ben şimdi ikametimi uzatmak istiyorum da bana bir yardımcı olur musunuz?
Tabii, siz nerelisiniz?
Ben Rusyalıyım abi.
Rusya.
Evet.
Пожалуйста.
<laughs> Нет, спасибо.
Yes. Türkçe konuşalım o zaman.
Tamam abi, olur.
Kaç yıldır buradasınız?
4 yıldır buradayız.
4 yıl. Bir yıl mı, 2 yıl mı uzatmayı düşünüyorsunuz?
Bir yıl.
Bir yıl.
Aynen.
Yes.
Bedava geliyor ya.
Bedava. Geçen. İngilizce, Rusça, İsveççe, Fince. Ablamızı 4 yıldır ofisimizi görüyorsunuz. Kütüphaneye çevirdim. Bir de bizim Mahmutlar Barbaros Caddemizdeki otobüs duraklarındaki 5 durakta kütüphanemiz var. İşte insanlar kitapları getiriyor. Biz buradan insanlara ücretsiz veriyoruz. Okuyup geri getiriyorlar. Şu an Rusça, İngilizce, İsveççe, Fince, Almanca, inanın kitaplar çok. Hatta yetiştiremiyoruz. Kitap çok. Tabii buranın nüfusu biliyorsunuz kışlık Türk 44 bin. Bunun yanında abartmıyorum, en az 40 ulustan 10 ile 15 bin arası yerleşik, uluslararası bir küçük dünya diyorum Mahmutlara yaşıyor kışlık. Tabii gelen turistlerimiz yerleşiyor ve bu Covid'den dolayı tatile gelen, daire almış insanlar geri dönmüyor. Nedeni, neden burayı tercih ediyorlar? Bir, iklim. İki, güvenli, huzurlu. Üç, güneş, sıcak, temiz deniz. Dört, her şey dalından, avokado, muz. Muz diyarı Mahmutlar, avokado diyarı. Çilek, limon. Yani turistlerimiz geliyor. Mesela Ruslar gelince Rusça "Я хочу вам помочь, nasıl yardımcı olabilirim? İskandinavlar geliyor. Zaten dünyada herkes İngilizce konuşuyor ama konuşmak istemiyorlar bazıları. Can you help me? What's problem diyorum. Yani Almanca.
Sorunlarını alıyorum, ben gerekli mercilere iletiyorum ve telefonlarını, mail adresleri, Instagram'dan cevaplarını veriyorum. Ya ben sıcak kanlı, güler yüzlü bir insanım. Bende din, dil, ırk ayrımı yok. Önce insan. Tabii ki o insanlar burada gurbette. Tabii ki ilk Çalıncakapı muhtarlık olduğu için biz de gerekli mercilere, benim görevim buradaki sorunları gerekli mercilere, belediyelere, kaymakamlığımıza, idari yerlere bildirmek ve takibini yapmak. Niçin? Refah düzeyinin daha yüksek bir ortamda sosyal, eğitim, kültür yönünden mükemmel bir şekilde caddelerimiz, kumsalımız temiz, hijyen bir şekilde daha olağanüstü yaşamaları için.
Всем здравствуйте, меня зовут Лина Каримова. Я приехала с города Удмуртии, живу в Турции уже 4 года.
Evet, Türkçe de biliyorsunuz herhalde.
Evet, biliyorum.
4 yıldır da buradasınız.
Hı hı, evet.
Türkçe'ye konuşabilirsiniz.
Tabii ki. Herkese merhabalar öncelikle. Türkiye'ye biz 4 sene önce geldik. Öncelikle İstanbul'da yaşadık. Sonra Mahmutlar'a geçtik. Mahmutlar daha çok güzel yani. Ben burada daha çok beğeniyorum. Yani hava güzel, herkes güzel, insanlar güzel. Ondan sonra yani mesela fiyatları da göre burası daha ucuz gibi bana geliyor.
Burada yaşıyorsunuz.
Bence güvenli yani. Bana göre iyi çünkü hani tedbirler de şu an hani daha sık oldu. 8'den sonra zaten hafta sonları çıkamıyoruz. Onun için maske her yerde istiyorlar. Hijyenik her şey hani var. Bence çok iyi yani. Benim sosyal hayatım çok iyi yani. Nasıl anlatayım? Mahmutlar'da çok şey yani çoğu Rus var tabii ki de. Ondan sonra böyle İskandinavya, İranlı da çok bence. Ondan sonra daha çok Türklerle ben görüşüyorum. Çünkü hani Ruslar da iyi de gene. Ama onlar gene hayatı bizimkilerden biraz farklı olduğu için öyle yani. Ama Mahmutlar'da mesela daha çoğu Rus var.
Siz nasıl anlaşıyorsunuz?
Aynen.
Bir sıkıntınız olduğu zaman buraya geliyorsunuz ofise.
Evet, muhtarımız çok iyi sağ olasın. Bir derdimiz bir sıkıntımız varsa çok sağ olsun hep yardım ediyor.
Bir de çok sakin yerdi ya, kendim Irak'ta sakin yerde yaşıyorduk ondan ötür. Güzel bir bölge yani, ondan ötür beğendik geldik. Güzel yani, çok biz çok şey ya, kendimizi garip hissetmedik ki. Buradaki insanlar da güzel yani, insanlardan, yabancılardan arkadaş, aile gibi ya, olduk. Allah'a şükür olsun da çok kendimiz de dilden de ötür yani çok zorlaşmadık.
Muhtar da çok iyi. Allah şükür olsun. Şey, yabancılar burada çok dikkat ediyorlar yani. Aralarda diller çok insanlardan çok şey problem yaşamıyorlar. Her insanlar üç dil biliyorlar. İngilizce de çok biliyorlar. Burada mesela Arapça mesela ülkelerinden gelenler Türkçe bilmiyorlar ki İngilizce konuşuyorlar. Buradakiler İngiliz, Rusça bilmiyorlar da İngilizce konuşuyorlar da. Şey yani Mahmutlara da güzel bakmış, çok güzel bakmış. Şimdi Alanya Center gibi olmuş her şey içinde.
Hello, welcome. Yes. Understand you. Yes, help you. This stay Alanya Mahmutlar. Yes, address this your apartment name. Novita 3. Okay, help you. Every time open, yes. This is every time this morning 9 o'clock and open this 5 o'clock close. Every time help you. This wait you. Yes, understand. Thank you very much. See you. Welcome, please. Wait you. Thank you.